Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Epilepsia dergisinde yayınlanmış olan önemli bir derlemeyi okuyor olacağız. Epilepsia dergisi epilepsi alanının en önemli, yani alan spesifik dergisidir. Benim için öyle ve birçok araştırmacı için öyle. Özellikle epilepsiyada makale yapabiliyorsanız siz e, yani derleme yazabiliyorsunuz. Alanın en iyilerinden birisiniz olarak kabul ediliyor. Hu Jun Feng ve Carl Feingold. Carl Feingold'u tanımıyorum ama Hu Jun Feng Hoca e, Harvard'da ve hatta benim onunla bir e-posta yazışmam da var. E, zamanında makalelerini okumuştum. Doğrudan SUDEP e, çalışıyorlar ve e, muhtemelen e, SUDEP'i nöroloji bölümüyle beraber çalışıyorlar. Yanlış bilmiyorsam e, Harvard Nöroloji'deki e, Stephen Schuster Hoca ile beraber de makaleleri var e, Hu Jun Feng'in. E, bakarsanız onun profiline oradan görebilirsiniz. Eğer özellikle bu alanla ilgileniyorsanız ve Harvard'a gidip orada staj yapmak istiyorsanız hocaya yazabilirsiniz. Hoca genelde cevap veriyor arkadaşlar. Bugün neyi konuşuyor olacağız? Bugün SUDEP kavramını tekrar konuşuyor olacağız. Önceki makale, yani seksen makalenin en az altı tanesinde, on tanesinde SUDEP kavramına dair makaleler okumuşuzdur. E, ya da nörotransmitterlerle alakalı en az on beş tane makale okumuşuzdur. Yani şu an sekseninci haftadayız. Bu da önemli. Ve bugün sizlerle neyi konuşuyor olacağız? üç dört farklı kavramın bir araya getirilmesini konuşuyor olacağız. Yani bu konularla alakalı daha evvel herhangi bir şey duymadıysanız veya yarım yamalak biliyorsanız bir not defteriniz olmalı ve o not defterine bunları not almalısınız. Yarın öbür gün bu konularla alakalı danışmanınız veya siz bir proje yapmak istediğinizde dönüp tekrar bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada e, Hu Jun Feng Hoca'nın yapmak istediği şey ne biliyor musunuz? Aslında benim de kafamda tasarladığım bir durum var SUDEP'le alakalı. E, onu birleştirmeye çalışmak. Unified demesi bir farklı, yani birden farklı hipotezler var ama ben onları birleştirmek istiyorum demek. Öncelikle SUDEP'i söyleyelim. SUDEP, Sudden Unexpected Death in Epilepsy gibi bir durum. Yani epilepside ani beklenmedik ölüm demek. Yani herhangi bir şey yokmuş gibi dururken bir anda hasta uykusu esnasında özellikle e, ölümle karşılaşıyor ve ölüyor ve bunun e, sebepleri tam olarak bilinemiyor. Özellikle e, şahit olunan durum olduğunda e, bu hastaların solunumla alakalı bir probleme sahip olduklarını görüyorlar. Yani şahit olan kişiler, ailesi veya doktoru bunun klinik olarak gözlem, yani dışarıdan gözlemde solunumla alakalı bir problem olduğunu, solunumda bir depresyon olduğunu, yani bir baskılanma olduğunu gözlemliyorlar. Ve bunu gözlemledikten sonra da insanlar e, SUDEP modeli geliştirmeye başlıyorlar. SUDEP modeli epilepsi modelinden daha farklı bir modeldir. Çünkü e, bir e, solunum probleminin de yüklenmesi gerekiyor ve özel e, epilepsi oluşturan, kendi içinde epilepsi nöbetleri oluşturan bir hayvan modeli olması gerekiyor. Yani rastgele P T Z verdim, epilepsi oldu e, durumu çok uygun olmuyor. Yüksek dozda verirseniz belki bunu yakalayabilirsiniz ama kendine ait e, hayvan modelleri bulunmakta. SUDEP'i tanımladıktan sonra aslında burada diğer durumları da konuşmamız gerekir. Özellikle iki tane durum bugün bizim anahtar noktamız. Birincisi adenozin nörotransmiteri, ikincisi ise serotonin nörotransmiteri. Normal şartlarda biz, Orrin Devinsky bizim e, Topluluğuna makale sunmaya geldiğinde biz sadece asetilkolin nörotransmitteriyle ilgileniyorduk ve özellikle kalple ilişkili durumları incelemeye çalışıyorduk. Fakat son dönemde, yani incelediğimiz zamanlar iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi. Fakat o dönemde işte Hu Junfeng ve işte Orrin Devinsky veya işte diğer büyük araştırmacıların Stephen Schaser veya işte şey Mark Stewart yine New York New York'un SUNY Üniversitesi'nde e, bu hocaların yapmış olduğu makaleler bize gösterdi ki asetilkolin yerine serotonini hedeflemek çok daha önemli. Çünkü serotonin özellikle bu brain stem dediğimiz beyin sapı e, ilişkili bölgelerde e, salınmaya başlandığı için ve özellikle uyku, işte mod gibi durumlarla ilişkili olduğu için sanki asetilkolinle değil de serotoninle ilişkiliymiş diye bir iddia ortaya atılmıştı o yıllarda. Fakat sonrasında iki bin yirmi yılı ve sonrasında çıkan makaleler gösterdi ki gerçekten de henüz asetilkolin gösterilmese de serotonin ilişkili durumların e, SUDEP ile alakalı olduğu net bir şekilde gösterildi. Hem klinik olarak hem de hayvan modelleriyle gösterildi. Şimdiye kadar özetle konuştuğumuz şeyler nedir? Bir, SUDEP nedir'i konuştuk. İki, SUDEP'in solunumla ilişkili olduğunu konuştuk. Üç, solunumla ilişkili ise serotonin orada olacak demektir. Yani solunum denktir serotonin. Bir hipotez geliştirirken denktir'i çok kullanmanız lazım. Yani şöyle üç çizgi var ya, o denktir'i kullanarak hipotezi çok iyi yakalayabilirsiniz. Mesela SUDEP denktir solunum problemi, denktir serotonin orada bir iş yapması gibi. Peki burada serotonin ne iş yapar? Özellikle epilepsi nöbeti sonrası e, post-iktal durum diyoruz biz buna terminolojik olarak. Serotonin salınması ortaya çıkar. Serotoninin salınması demek o nöbetin e, sonsuza kadar gitmemesine yardımcı oluyor. Yani onun artık baskılanmasına yardımcı oluyor. Serotonin yukarıya doğru, yani elevasyon artmasına bağlı olarak da e, siz aynı zamanda bu solunum depresyonunu yenmiş oluyorsunuz. Çünkü serotoninin görevi neydi? Modulation of sleep ve buna benzer şeyler. Yani uyku esnasında SUDEP'in yakalanması da yine başka bir durum. Yani şu ana kadar biz hangi kelimeleri denktir yaptık? SUDEP denktir solunum problemi, e, serotonin denktir uyku durumu ve SUDEP'li hastaların uykuda ölüme yakalanıyor olması, değil mi? Bakın yani farklı alakasız adamları bir anda siz bir araya getirebiliyor oluyorsunuz. Ve bunu gören Hu Junfeng demiş ki e, bu iyileştirici rol yaparken acaba adenozin ne yapıyor? E bakmış ki birçok makale var. Adenozinin artması, adenozinin yukarıya çıkması e, solunum problemlerine yol açıyor. E o zaman diyor ki adenozin bir yerde olumsuz iş yaparken serotonin de bir yerde olumlu iş yapıyor. Acaba bunların bir araya gelebileceği özellikli bir bölge var mı? O da periaqueductal gray matter dediğimiz bir bölge. Bu bölge özellikle ön beyinle e, arka beyin sapı arasında bir bölge ve yine e, modu kontrol eden, davranışları kontrol eden ve solunumla alakalı bir bölge. Yani bu periaqueductal gray dediğimiz bölge özellikle uyku durumunda, solunum durumunda aktif hale geliyor ve onun düzenlenmesine bağlı olarak insanlar yaşayabiliyor diyelim ya da uyuyabiliyorlar solunum durumunda. Yani en azından katkı sağlayan bir bölge. Ama epilepsi durumunda ne oluyor? İşte epilepsi durumunda hem serotoninin hem de adenozinin bu bölgede problematik bir duruma yol açtığını görüyoruz.
Peki SUDEP'te önemli noktalardan biri, yakalanan noktalardan biri nedir? E, otoresüsitasyon dediği durum. Otoresüsitasyon demek e, birinin ölmesini kabul edip, yani hasta öldü diyorsunuz. C P R sonrası on dakika on beş dakika C P R sonrası hastanın kendi kendine tekrar kalbinin atmaya başlaması, tekrar hayata dönmesi gibi bir durum. Yani çok nadir görülen bir durum olarak kabul edilse de özellikle SUDEP vakalarında bunun görüldüğü, e, gözlemlendiği söyleniyor. Özellikle şimdiye kadarki konuştuğumuz şey, başlıkta şunu söylüyoruz. SUDEP'te farklı iki yaklaşım vardı. Biri adenozin, diğeri serotonin. İnsanlar da diyorlar ki biz adenozin ve serotonini bir araya getirelim ve bunların üzerine konuşalım. Özellikle otoresüsitasyon varsa biz SUDEP'in oluşmasından kurtulabiliriz diyor. Veya serotonin ilişkili ilaçların alınması artarsa yine biz SUDEP'in oluşmasından kurtulabiliriz diyor. Eğer bir çalışma yapacaksanız, işte klinik bir veride beyin alt bölgesi, subkortikal dediğimiz alt bölgelerden birini çalışacaksanız o bölgede periaqueductal gray matter olması gerekiyor diyor bize araştırmacılar. Yani siz yarın öbür gün bir araştırma yapmak isteseniz, SUDEP çalışmak isteseniz neye bakacaksınız? Bir, solunum problemine bakabilirsiniz. İki, adenozin reseptörlerine bakabilirsiniz. Üç, serotonin reseptörlerine bakabilirsiniz. Dört, hangi bölgede bakabilirsiniz? Periaqueductal gray matter'da bakabilirsiniz diyoruz. Tabii farklı bölgeler de var, anatomik bölgeler de var. Onlardan da konuşuyor olacağız. Harvard'da olduğunu söylemiştik. Şimdi özete gelecek olursak özellikle arkadaşlar SUDEP oluşması, Sudden Unexpected Death in Epilepsy oluşması iki tane e, duruma götürüyor bizi. Birincisi e, yani kalbin durması olması gerekiyor değil mi? Ama kalbin durmasını tetikleyen şey ise postiktal apne. Postiktal ne demekti? Nöbet sonrası. Yani uyuyan bir kişi nöbet geçiriyor yatağında ve nöbet geçirdikten sonra bir apne gelişiyor, nefesi kesiliyor. Özellikle böyle yüzü koyun yatma durumu, işte ikiye bir galiba oran. Yüzü koyun yatması o apneyi tetikliyor. Apne de anlık, e, temporary olarak, yani geçici olarak e, solunumun kesilmesi ki bu apne artık net bir şekilde söyleniyor. Yani SUDEP olmasının sistemi şöyle. Uyuyor hasta, nöbet geçiriyor, bir anda nefesi kesiliyor, like <laughs> diye böyle, değil mi? Hiç oldu mu size? Bana oluyor böyle bazen. Uyandığımda böyle nefesim kesildiğini yakalıyorum yani. O nefesin kesilmesi de maalesef kardiyak arrest dediğimiz kalbin durmasına veya kalp fonksiyonlarının yerine getirilememesine yol açıyor. Ve böyle olunca da artık e, maalesef durum gerçekleşmiş oluyor. Özellikle araştırmalar hayvan modelleri gösteriyor ki serotonin ve adenozinin ve bu işte rolü var. Bu nörotransmitterler solunumu, nöbeti ve işte özellikle hayvanların ölümüne bile e, doğrudan yol açıyor. Yani baskılanmaları veya artması SUDEP'in tetiklenmesine veya SUDEP'in azalmasına yol açabilir dedik. Sırasıyla baskılan, mesela serotonin artması SUDEP'in engellenmesine yol açarken adenozinin artması ise SUDEP'in tetiklenmesine yol açacaktır diyoruz. Özellikle burada bunu söylüyor. Diyor ki adenozin eğer salınırsa nöbet boyunca ne olacak o zaman diyor. E, maalesef e, nöbetin e, sonlanma mekanizmasında rol alacaktır. Ama bunun artması nöbetin sonlanmasına yol açarken however Burada solunumu kesiyor diyor. Yani sen nöbeti baskıladın, eyvallah. Sadece epilepsi modeli yapıyor olsan adenozinin artması ve nöbetin baskılanmasını yol açar, yol açar diyebilirsin. Ama solunumu kesiyor. O zaman ne yapacaksın? İşte solunumu kesmesi anında da e, senin e, serotoninin devreye girecek. Çünkü, çünkü serotonin solunumu e, ne derler? Düzenliyor. Yani bu ikisini beraber kullanırsanız diyor özetle <clears throat> SUDEP'in engellenmesine yardımcı olursunuz diyor. Peki bu özellikle nerede e, kontrol edilebilir? Özellikle subkortikal yapılar dediğimiz işte e, solunumun görevlendirildiği, solunumun modüle edildiği e, periakuaduktal e, gray bölgesinde bu yapılabilir. Anatomi derslerinde burayı görüyor musunuz bilmiyorum yani. Benim anatomi bilgim o kadar yüksek değil ama e, anatomi bilgi e, derslerinde burayı görüyorsanız chat'e yazın arkadaşlar. Evet hocam, biliyoruz burayı diye. E, ben de merak ediyorum bu, bu burayla alakalı bilginiz var mı diye. Özellikle üst dönemler. Şimdi e, serotonine geçecek olursak, yani adenozinin durumunu söyledi. Serotonin ne yapacak? Serotonin nöbetler sırasında salınıyor dedi. Ve e, özellikle e, bu artması e, solunumdaki neye karşılık geliyor? Solunum esnasındaki karbondioksit seviyesine, yani karbondioksit artıyor nöbet esnasında. E, kandaki karbondioksit seviyesi artıyor ve buna karşılık olarak da serotonin artıyor. Yani bir anda ne olmuş oldu? Başlığa yeni bir oyuncu eklenmiş oldu. SUDEP, adenozin, serotonin, işte periakuaduktal gray dedik ve aynı zamanda e, karbondioksit seviyesinin artması da. Biz şu an mesela bir model yapıyoruz, bir çalışma yapıyoruz. Veriler de geldi aslında Züleyha Hoca'yla Yozgat Bozok Üniversitesi'nde, yani benim araştırma ortağım. E, biz onunla e, akciğerdeki serotonin reseptörlerini e, immünohistokimyasını görmek istedik ve aynı zamanda hayvanlara e, karbondioksit testi, oksijen testi yaptık. Yani şu an elimde karbondioksit oksijen testi yapılmış bir e, epilepsi modeli var. Yani tamam SUDEP modeli değil ama epilepside akciğerde e, karbondioksit seviyesi nasıl oluyor mesela, değil mi? Ya da işte akciğer ilişkili bölgelerde veya işte dokuda serotonin reseptörleri nasıl oluyor akciğer dokusunda? E, bunların tartışıldığı bir makale hazırlamaya başlayacağız. E, muhtemelen e, birkaç gün içinde bunu yaparım. Ama e, burada ve gördüğünüz gibi karbondioksit, karbondioksit seviyesinin artmasına bağlı olarak serotonin de arttığını söylüyor. Serotoninin bu artışı potansiyel olarak neyi dengeleyebilir, neyi kompanse edebilir? Adenozin ilişkili e, solunum depresyonunu kompanse edebilir. Yani şu an not defterinize burayı yazmanız lazım. Yani bu adamlar neyi çıkardı bizim karşımıza? Serotonin artarsa e, solunuma karşılık e, bir e, karbondioksit artışını dengeler. Aynı zamanda bu, bu etki de neyi dengeler arkadaşlar? Bu etki de adenozinin solunumu baskılamasını dengeler. Yani e, çok güzel bir derleme. Yani biz derleme yazarken çok böyle ne derler? Çok da doğrudan gidiyoruz. İşte e, kalpte bulunan potasyum kanalları diye yazıyoruz. Ama ben böyle bir derlemeyi ilk kez görüyorum. Yani iki farklı konunun bir araya getirilip e, hipotez olarak tartışılması mükemmel bir şey. E, oldukça dolu bir makale bu arada.
E ne yapabilirsiniz diyor. E birçok ilaç var diyor. Eğer siz diyor bu serotonin ak- aksiyonunu artırırsanız ilaçlarla e o zaman siz neyden korunmuş olacaksınız? E SUDEP'in e, yani ölümlere yol açan SUDEP'ten de kurtulmuş olacaksınız ve aynı zamanda nöbet sonrası e, bu bu solunumun deprese edilmesi, solunumun baskılanmasını da kurtarmış olacaksınız. Yani sadece SUDEP değil, aynı zamanda patient with epilepsy dediğimiz epilepsiyle e, insanlarda da, epilepsili kişilerin de e, hayatını daha normalize etmiş olacaksınız. Çünkü şöyle düşünün, epilepsi olan, epilepsisi olan biri SUDEP'e aday biri aslında. Yani ne zaman SUDEP olacağını bilemiyorsunuz, değil mi? Epilepsisi olan birinin solunumun kontrol ediliyor olması onun SUDEP'e yakalanma riskini çok aşağıya çekecek. Değil mi? Aksi halde nöbet yaşadı ve solunumunda problem oluştu artık. E, o zaman ne olması lazım? SUDEP'e aday olması lazım. Ama siz buna benzer bir ilaç kullanırsanız onu kontrol etmiş olursunuz. Çalışma yapmak isterseniz özellikle beyin sapı çok e, güzel bir bölge bu araştırmalar için. Bizim beyin sapıyla alakalı dört beş tane makalemiz var. İşte medulaya baktık, ponsa baktık. O ara bölge dediği ara beyin sapı bir şey diyorlar, anatomik bölge. E, oralara baktık. Yani e, reseptör cinsini değiştirip söylüyorsunuz arttı azaldı diye. E, tabii çok daha e, ilkel çalışmalar ama yine dört impact, beş impact yerlerde özellikle tartışma açısından önemli oluyor. E, bu beyin sapı bölgelerini çalışırsanız aynı zamanda e, solunumun modüle ettiği bölgeleri de tartışabilirsiniz diyor e, bu sayede. Ve bize özetle neyi söylüyor? Diyor ki burada bizim hipotezimiz e, serotonerjik veya doğrudan aktivasyonunu sağlamak istiyorsanız beyin sapının neye bakabilirsiniz? E, SUDEP konumuna bakıyor olursunuz. Burada anahtar noktalar var. Bu anahtar noktaları e, ne derler? E, inceleyebilirsiniz. Bu anahtar noktalar özellikle e, bize e, şu ana kadar konuştuğumuz konuyu özetleyen nitelikte. Aşağıya doğru geliyorum. Neyi söyleyebilirim? Mesela burada beş H T e, reseptörleri var. Serotonin reseptörü beş H T bir A, beş H T iki A, beş H T iki B gibi. Özellikle bulundukları bölgelere veya işte e, yapısal olarak amino asit dizisine bağlı olarak e bunların değişik değişikliğini görüyoruz. İsimleri değişiyor. İşte bulundukları bölgeye göre, işte doku spesifik olmalarına göre isimleri değişir ve bazılarının görevleri değişiyor ama genel anlamıyla özellikle solunumu kontrol ettiğini ve aynı zamanda modu kontrol ettiğini, yani işte mutluluk diyorsun ya, hani onun salınması, artması, e, bu e, fonksiyonların kontrol etmesini söylüyor. Burada Lazarus fenomeni var. Bunu bilmeyen arkadaşlar özellikle bu oto resüsitasyon dediğimiz Lazarus fenomenini e, denk gelen bir şey. Aynı şey yani. Yani Lazarus fenomenen diye bir şey duyarsanız aslında işte hastaya C P R yapıldıktan sonra on dakika sonra e, yani öldü diye bırakıyorsunuz ama on dakika sonra kendi kendine kalbinin atması. Yani özellikle SUDEP e, vaka, SUDEP durumuna, SUDEP olgusuna yakalanmış bir epilepsi hastasını bırakmayın diyor yani. Belki de Lazarus fenomeni var. Yani çok e, ne derler?
Nadir de görülse. Hayvan modellerini konuşalım. Özellikle D B A bir, D B A iki bunlar Türkiye'de de bulunan hayvanlar. Türkiye'de özellikle Kocaeli Üniversitesi'nde, Marmara Üniversitesi'nde, Acıbadem Üniversitesi'nde bu hayvanlarla çalışıyorlar. Ankara'da bu hayvanları üretiyorlar. Yarın öbür gün bir laboratuvara araştırmacı olarak girerseniz, bununla alakalı çalışmak isterseniz e, bu hayvanlar var arkadaşlar Türkiye'de. Rahatlıkla bunu yapabilirsiniz. Şimdiye kadar otuz makale vardı. Yani ilk çıkan makaleyi bile biliyorum arkadaşlar. Bizim de bir tane SUDEP makalemiz var bu arada. Ve o da atıf aldı. Bir on beş yirmi tane atıf aldı. E, hatta Twitter'da böyle bir araştırma grubu yayınladı. Biz demir birikimini, kalpte demir birikimini gösterdik. Yani SUDEP olan hayvanlarda acaba kalpte demir birikiyor mu? Ferroptosis vesaire var ya, biyokimyasal süreçler. E, kalpte demir birikimi olduğunu e, gösterdik. E, bu da farklı bir e, yaklaşımdı. E, bunu söylüyorlar. Yani literatür tartışmışlar. Yani derleme yazan herkes bilir. E, bu alt başlıklarda literatür tartışacak. Özellikle bunu okumak istiyorsanız yetmiş dördüncü referansa bakmanız lazım. Eğer en iyi makalelere bakmak istiyorum diyorsanız on sekiz on dokuz yetmiş beşe bakmanız lazım. Yani bir derleme nasıl okunur da size göstermek istiyorum aslında bunu yaparak. Burada diyor ki adenozinin hipotezi kimden geliyor diyor. doksan yedinci referanstan. Eğer adenozin nereden çıktı diyorsanız originally proposed by Shen et al. Yani doksan yedinci referansa bakacaksınız ve e, adenozini nasıl tartışmışlar? Refer, e, nörotransmitter üzerinden mi, reseptörler üzerinden mi? Onu rahatlıkla görebilirsiniz arkadaşlar. Aşağıya geliyorum. Serotonin hipotezi olması, serotonin, serotonin hipotezi olması da yine yetmiş dokuzuncu referans. Mesela tıklayalım şöyle yetmiş dokuzuncu referansa. Ne zaman? iki bin altı. Yani ta iki bin altıda bunu söylemişler, değil mi? Bak sudden death diyor. O zaman sudden unexpected death in epilepsy vesaire tam olarak oturmamıştı. E, ani ölümleri, hayvanların ani ölümleri. Özellikle hayvanlara transgenik model oluşturduklarını, oluşturduğunuzda bir iki gün içinde ölüyor hayvanlar arkadaşlar. Ya solunum yetmezliği vesaire oluyor. E, bunun anlaşılması da işte iki bin onlu yıllara e, dayanıyor. E, bunu söyleyebiliriz. Nereye konuştuk? Burayı sonra konuştuk. yetmiş dokuzuncu makaleye bakarak en azından adenozin üzerinden e, bir fikir geliştirebilirsiniz. beş H T bir A, iki A, bir B, işte iki B, iki A bu, bu tarz reseptörler var. Özellikle beş H T bir A'nın e, karbondioksit seviyelerinin artmasına bağlı olarak e, ekspresyon olarak değiştiğini söylüyor. Ve burada da yine üç dört tane referans vermiş. Bu hani ben reseptör, serotonin reseptörü çalışmak istiyorum ve karbondioksit seviyesinde ölçebilirim dediğiniz bir laboratuvardaysanız o zaman bu makalelere bakarak hipotezinizi çok güçlü hale getirebilirsiniz. Başka serotonin rolü yine serotonin e, SUDEP'te değil epilepside rolü. Çünkü SUDEP bir olgu ama epilepside rolü yine yüz kırk sekizinci referanstan başlıyor diyor. yüz kırk sekizinci referansa baktığımızda bizi iki bin yirmiye götürebiliyor, değil mi? Bak hatırlarsanız makalenin başına ne söyledim ben size? Orin Devinsky geldi bize dedi ki iki bin yirmi Aralık'tı. iki bin yirmi Aralık'ta bize geldi, sunum yaptı. Dedi ki asetilkolini boş verin, serotonine dönün çünkü serotonine döndü insanlar dedi. E, biz de ondan sonra serotoninle alakalı işler yapmaya çalıştık.
Gördüğünüz gibi yüz kırk sekizinci makalede e, ilk yapılan çalışmalardan biri serotonin e, epilepsiyle alakalı olduğunu gösteren, özellikle solunum ilişkili olduğunu gösteren durumlar. Buraya geldiğimizde yine beyinle alakalı bölgeleri çalışan özellikle London College e, var. Yani İngiltere'deki e, University of, neydi oranın adı ya? College London, U C L, University of College London. Evet. Onlar mesela özellikle çalışıyorlar veya e, şeyde e, üniversitenin adını unuttum şimdi. E, burada Suzan, hocanın adı neydi? Bir şey Suzan. E, onlar da e, beyin sapını M R I ile görüntülüyorlar, görüntülüyorlar ve e, doğrudan e, bu e, sonuçları elde ediyorlar. Özellikle R V L M dediği e, bu e, beyindeki özellikli bölge, kan değerlerini ölçen özellikli bölgeyle alakalı e, doğrudan e, oraya hem kan değerlerine bakıp hem de beyin sapı, hipotalamus gibi bölgeleri görüntüleyerek hem anatomik olarak onların işte atrofiye uğrayıp uğramadığını gösterebilirsiniz. Hem de e, doğrudan herhangi bir e, patolojik durum var mı onu gözlemleyebilirsiniz e, epilepside de. Rafe çekirdeği de doğrudan yine serotoninle alakalı arkadaşlar ve eğer kandaki e, karbondioksit seviyesi artıyorsa doğrudan yine rafe çekirdeği ile alakalı çalışma da yapabilirsiniz. Özellikle anatomistler bu tarz çalışmaları çok iyi yapıyorlar. E, burada da Türkiye'de de anatomistler var, çalışıyorlar, çekirdek çalışıyorlar. Mesela ne kadar e, traktografi diyorlar, ne kadar e, sinir oraya ulaştı vesaire gibi. E, bu bilgiler üzerinden de hem yine kandaki karbondioksit seviyesini arttırmayı gösteriyor olmanız lazım. Hem de rafe çekirdeği üzerinden e, bunu tartışıyor olmanız gerekiyor. Yani hangi bölgeye ineceksiniz? Bir derleme nasıl okunur sorusunun cevabı bu. Hani bir proje hazırlarken. Ben periaqueductal gray matter'ı çalışabilirim hocam ama diğerleriyle ilişkili değilim. O zaman burayı okuyacaksın. Değil mi? Bu referanslara tek tek bakacaksın. Oradan başka bir şey yakalayacaksın. Bir bakacaksın ya burası aynı zamanda işte e, norepinefrin reseptörleriyle de ilişkiliymiş. O zaman hiç serotonine veya adenozine uğramayıp norepinefrin reseptörü diyeceksin ve yepyeni bir e, hikaye ortaya çıkaracaksın. Değil mi? E, sadece epilepside insan neuroimaging değil, aynı zamanda SUDEP'te de yapılıyor bu. Suzan Müller buldum. Suzan Müller Hoca özellikle bunu yapıyor ve reseptörlerin de artış azalışını e, M R I'ye et, yani ek, eklenti olarak e, moleküler seviyede artış azalışını gösteriyor. En azından o moleküllerin ne kadar yürüdüğünü gösteriyor. Mükemmel bir şey bence. E, beyin sapının SUDEP'le alakalı olduğunu söyledik ve SUDEP'te beyin sapı atrofinin kesinlikle olduğunu söylüyor. Eğer beyin sapında atrofi varsa o zaman, o zaman otonomik özellikle işte solunum veya kalp dolaşım gibi durumlar, kalbin dolaşımı gibi durumlar maalesef sekteye uğruyor. Bu da e, SUDEP'i getiriyor yani. Aslında birbirleriyle ilintili durumlar, denk durumlar değil mi? Bunu da buradan görmüş oluyoruz. Ve buradaki söylediği e, resim net bir şekilde söylüyor bize değil mi? Yani işte rostral ventral lateral medulla, adını tam hatırlayamadığım için R V L M dedim. Bu doğrudan e, kan değerlerinin, yani kanın e, basıncının dengelenmesiyle alakalı. P A G dediği işte bu e, az önce konuştuğumuz yer değil mi? E, rafe çekirdeği de burada. Yani üçü de yan yana arka arkaya geldiği durumlar.
E, burada bir epilepsi nöbeti olduğunda, bak tek tek söylemiş değil mi? Önce bir epilepsi nöbeti olur. Ondan sonra nöroaktif durumlar olmaya başlar. E, özellikle adenozin devreye girer diyor. E, adenozinin devreye girmesiyle e, solunum depresyonu başlayacak. E, solunum depresyonu başlamasının sebeplerinden biri de R V L M bölgesi. E, aynı zamanda serotonin de burada e, salınıyor rafede diyor. E, bu salınınca da gelip buraya bağlanıyor veya burada görev üstleniyor. Bu P A G dediğimiz şey neydi? Periaqueductal e, gray matter işte. E, bunların olması sırasında esna aynı zamanda akciğerde de rolü var diyor. E, otoresüsitasyon yapabilirsiniz. Yani solunum tekrar dengelenebilir veya apne olabilir. E, bu durumlar e, karbondioksitin artışını gösteriyor diyor ve ama e, burada bunlar neyi gösterecek bilmiyoruz diyor, değil mi? Bunu da belki siz araştırıyor olacaksınız arkadaşlar. E, bu sadece epilepsi ile alakalı değil, Lennox-Gastaut sendromu ile alakalı veya Dravet sendromu ile alakalı da onlarca çalışma yapılmaya başlandı. Çok büyük projeler var. E, yani herhangi birini çözdüklerinde diğerine direkt entegre edecekler. E, bu da bizim için oldukça önemli e, bir durum. Bak başka başka reseptörlerin de rolü olduğunu söylüyor. Yani glutamat yani eğer bir nörotransmitter değişiyorsa siz nörotransmitter dengesini bozduğunuz için diğer nörotransmitterler de muhtemelen rol alıyordur diyoruz arkadaşlar. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Eğer sorunuz varsa bizim WhatsApp grubundan sorarsınız. E, oradan tartışıyor oluruz arkadaşlar. Tamam mı? Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.